Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Bana da yer var mı?
<laughs> Tabii buyurun.
Çok hızlı olduğunu duymuştum.
Öyle bir iddiam yok komutanım. Sadece eski formumu yakalamaya çalışıyorum.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. İki tur ama.
Emredersiniz komutanım.
Bir, iki, üç.
Acıdı mı?
Evet! Zevkten mi bağırıyorum burada? Acıdı tabii.
Ay özür dilerim. De bu kadar çok acımaması gerekiyordu. Egzersizlerini düzenli yapmıyor musun sen yoksa?
Vallahi hafta sonları bile yapıyorum.
Ben kızlarla olan egzersizlerinden bahsetmiyorum.
Evet, işte o hiç güzel bir an değildi. Hatırlatmayın lütfen.
Niye kaçtınız hemen öyle? O kadar korkunç muyum yani?
Hayır canım, fıstık gibisiniz. Yani fıstık derken komutanım... Ee, yani iyi bir insansınız, iyi bir dostsunuz manasında.
Peki. Ama eğer egzersizlerini devamlı yapmazsan o zaman cadılaşırım, haberin olsun.
<laughs> Tamam, söz.
Hadi bir daha.
Bir daha mı?
Ne kadar nazik bir adamsınız Levent Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım ama ne demek istediğinizi pek anlamadım.
Ne kadar naziksiniz diyorum. Yani sizi geçmeme göz yumdunuz. Bayan olduğum için mi? Yoksa sizden rütbeli olduğum için mi yaptınız?
Sanırım her ikisi de komutanım.
Askerlerinizin size neden bu kadar saygı duyduğunu anlamaya başladım.
Bana saygı mı duyuyorlarmış?
Hem de çok. En az benim kadar. Hadi bakalım, nezaketinizi gördük. Şimdi de Fırtına Levent'i görelim.
Hayrola Kartopu? Erken bırakmışsın işi.
Yok abi yok.
Ya Lize bir tane
Ben duramam gece vakti oralarda. Zaten bu Mehmet'le Ferit bir şeyler kurcalıyorlardı yine.
Onu mu gö-
Tırsıdım ben.
Ha.